Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi beşinci sınıf ikinci dönem sorularını inşallah hep beraber e, çözmeye çalışacağız. Burada arkadaşlar ben kitabımızın konulardan benzer e, soruları hazırlamaya çalışacağım. İnşallah gerçek sınavımızda buna benzer sorular çıkar ve hepimiz bu sınavdan yüz tam puanı alırız arkadaşlar. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden sınavımıza geçelim. Birinci kısmımızda doğru yanlış sorularımızda burada soruların doğru yanlış olmasına göre sorularımızı cevaplayacağız. Bakalım. Dinimize göre her türlü müziği dinlemek serbesttir. Evet, müzik dinlemek normalde günah değildir fakat burada her türlü müzik dinlemek arkadaşlar e, serbest midir? Hayır, değildir. Çünkü bazen müziklerin sözlerinde Allah'a isyan eden sözler olabilir. O tarz müzikleri dinlemek kesinlikle arkadaşlar e, haramdır, helal değildir. O yüzden buna dikkat edelim. Gelelim diğer sorumuza. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Hatice'nin dört çocuğu vardır. Evet, hatırlayalım, Efendimizin Hazreti Hatice annemizden kaç çocuğu vardı arkadaşlar? dört tane vardı. Hayır değil mi? altı tane var. Dolayısıyla bu sorumuz da yanlış. Devam ediyorum. Camilerin dışına yapılan genellikle ince ve uzun yapılara kubbe denir. Evet, hatırlayalım, caminin dışında uzun olan yapıya biz ne diyorduk arkadaşlar? Kubbe mi diyorduk? Hayır değil mi? Onun adı neydi hatırlayalım. Tabii ki minareydi. Devam edelim. Eskiden beri tekrarlanarak yerleşmiş ve alışkanlık haline gelmiş olanlara da adet denir. Bu doğru mu? Evet, doğru değil mi? Toplumumuzda bizim herkesin genel yapmış olduğu bu e, hareketlere biz adet ismini veriyoruz. Devam edelim. Cuma ve bayram namazlarında hutbe okumak için çıkılan merdivenli yüksekçe yere minare denir. Evet, minare mi arkadaşlar? Tabii ki yanlış. Bu minber olması gerekiyordu. Devam ediyorum. Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam duyulan sevgi ve saygının şiirsel olarak anlatıldığı eserlere naat denir. Evet, naatın anlamını hatırladığımız değil mi? Bunun bu şekilde doğru olduğunu buradan görebiliriz. Dolayısıyla bu ifademize kesinlikle doğrudur. Buna naat ismini veriyoruz. Devam edelim. Musiki kulağa hoş gelen sesler dizisi ve müzik anlamına gelir. Evet, musikinin anlamını şöyle bir aklımızdan geçirelim arkadaşlar. Bu doğru mu? Evet değil mi? Musiki tam olarak da bu anlama geliyor. Hazreti Hasan radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh cennet gençlerinin efendileridir. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet, bunlar değil mi? Peygamber Efendimizin e, torunları ve bunlar da e, cennet gençlerinin efendisi olarak Efendimiz bunları söylüyor.
Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ailesi komşularıyla da yakından ilgilenmiş, onları ziyaret etmiş, sıkıntılarına ortak olmuştur. Tabii ki değil mi? Efendimiz zaten etrafındaki herkese eline geldiği kadar yardım eden birisiydi. Gelelim son doğru yanlış sorumuza. Cami avlularında bulunan üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yerine şadırvan denir. Bu doğru mu arkadaşlar? Evet, kesinlikle doğru. Camilerde abdest alınan kısma bir şadırvan adını veriyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Doğru yanlış soru bitti. Geldik boşluk doldurma sorularına bakalım. Bunları da kolay bir şekilde yapabilecek miyiz? Hemen bakalım. Yaptığı her işte doğru ve dürüst olduğundan ona Mekke'de güvenilir anlamına gelen nokta nokta denilirdi. Evet, Efendimiz'e güvenilir anlamına gelen hangi ifade kullanılır arkadaşlar? Tabii ki değil mi? El emin. Bunu da yazalım buraya. El emin ifadesi Peygamberimiz için kullanılıyordu. Gelelim bir sonrakine. Yarım küre biçimde olan ve caminin üzerini örten yapıya nokta nokta denir. Hatırlayalım, caminin dışında değil mi? Böyle yuvarlak olan üstünü örten kısım vardı. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Biz buna kubbe diyoruz değil mi? Kubbe. Evet. Devam edelim. Minarenin etrafını çepeçevre dolaşan, müezzinin çıkarak ezan okuduğu kenarları korkuluklu bölüme nokta nokta denir. Evet, ne denir arkadaşlar buraya? Tabii ki değil mi? Şerefe denir değil mi? Bunu zaten mutlaka biliyorsunuzdur. Buraya da şerefe diye yazalım. Devam edelim. Cuma ve bayram namazlarında imamın minbere çıkarak cemaatle konuşma yaptığı, öğüt verdiği konuşmaya nokta nokta denir. Hatırlayan, cuma namazına giden varsa değil mi, hatırlıyorsunuzdur. Orada e, imam e, sünnetten sonra çıkar bir yere ve orada konuşur. Bunun adı nedir arkadaşlar? Tabii ki hutbe değil mi? Cuma hutbesi adını veriyoruz. Evet, devam edelim. İnsan ilişkilerini düzenleyen, kolaylaştıran, yazılı olmayan toplumsal kurallara nokta nokta denir. Nedir bunlar arkadaşlar? Tabii ki mi? Adab kurallarıdır. Evet, buna biz adab kuralları adını veriyoruz. Gelelim bir sonraki boş doldurma sorumuza. Namaz, sevap, günah, ahiret, tesbih gibi kelimeler İslam dini etkisiyle nokta nokta yerleşmiş dini kelimelerdir. Evet, nereye yerleşmiştir? Tabii ki değil mi? Dilimize, yani bizim kullanmış olduğumuz Türkçemize yerleşmiş ifadelerdir, kelimelerdir. Devam edelim.
Kabe yolunu gösteren imamın cemaate namaz kıldırırken durduğu yere nokta nokta denir. Hatırlayalım değil mi? Camilerde biliyorsunuz imamın durduğu bir yer var. Buranın ismi var. Buranın adı neydi? Tabii ki mihraptı. Buraya da mihrap yazalım. Gelelim bir sonrakine. Dinimize göre cuma ve bayram namazlarının ise mutlaka nokta nokta kılınması gerekir. Hmm. Şimdi yukarıdaki şıklara baktığımızda değil mi? Bu namazlar tek başına kılınmayan namazlar, yani cemaatle kılınması gerekiyor. O yüzden buraya da biz cemaatle kelimesini yazıyoruz. Gelelim bir sonrakine. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nokta nokta sırtına ve omzuna alıp gezdirir, onlarla oyun oynardı. Efendimiz kimleri acaba sırtına alır? Hatta değil mi, namaz kılarken onlar sıraya çıkardı ve onları e, hiçbir zarar vermeden onlarla beraber namazını devam ederdi. Bu ne arkadaş? Tabii ki değil mi? Torunlarını. Torunlarını sırtına alırdı. O yüzden bu da kimdi onlar? Hatırlayalım. Tabii ki Hazreti Hasan ve değil mi? Hazreti Hüseyin. Gelelim son e, boş doldurmaya. Cuma ve bayram namazlarını hutbe okumak için çıkılan merdivenli yüksekçe yere nokta nokta denir. Evet, zaten değil mi? Bir tane kaldı. O da minber. Orayı da biz minber adını veriyoruz. Bu şekilde ilk kısmı bitirdik. Şimdi gelelim ikinci sayfamıza. Bu sayfamızda test sorularımız var. Burada inşallah test sorularımızda cevaplamaya çalışacağız. Aşağıdakilerden hangisi din görevlerinden biri değildir? A. Müftü, B. Vaiz, C. İmam, D. Kaymakam. Hangisi? Tabii ki kaymakam. Kaymakam bir değil mi? Devlet yetkisidir. İdari işlerle görevli bir e, memurdur. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kültürümüze Hazreti Muhammed'e duyulan sevgiyle ilgili değildir? A. Tövbe etmek, B. Mevlid okumak, C. Sünnete uymak, D. Salavat getirmek. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Tövbe etmek. Bu tövbe etmek bizim Allah'la aramızda olan bir durumdur. Dolayısıyla bunun Efendimizle alakalı, bir sevgiyle alakalı bir özellik değildir. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden, e, aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Farz kesinlikle yapılması gereken şeylerdir. B. Vacip kesinlikle yapılmaması gereken şeylerdir. C. Sünnet, farz ve vacip dışında Hazreti Peygamber'in yaptığı ibadetlerdir. Müstahap yapılması güzel olan davranışlardır. Burada arkadaşlar hangisi yanlış? Tabii ki değil mi? Vacip kesinlikle yapılması gereken şeylerde değil. Vacip farz kadar kuvvetlidir ama farz değildir. O yüzden yapılması e, gerekli, zorunlu olan ibadetler. O yüzden buna dikkat etmeye çalışalım. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi İslam dini mimarimizdeki etkilerinden biridir? A. Bayram ziyaretleri yapmak. B. Yeni doğan bebeğin kulağına ezan okumak. C. Aşure pişirip herkese dağıtmak. D. Cemaatle namaz için büyük camiler yapmak. Evet, hangisi arkadaşlar? Değil mi? Tabii ki Cemaatle namaz kılmak için büyük cami yapma, bu bizim mimarimizle alakalı bir e, etkileme durumudur. Gelin bir sonraki sorumuza. İslam dininde temizliğe ve sadakaya verilen önem dolayısıyla ortaya çıkan mimari yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? A. Köprü medrese, B. Cami imarethane, C. Çeşme şadırvan, D. Türbe şifahane. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Çeşme, şadırvan. E, burada temizlikle alakalı e, dinimize önem verdiği durumlara örnek gösterebilir. Devam edelim. Edebiyatımızda dinin izlerini taşıyan ve en önemli eserler ve yazarlarından örnekler verilmiştir. Eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi, B. Yunus Emre Divan, C. Süleyman Çelebi Mevlid, D. Yunus Emre Mesnevi. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Yunus Emre Mesnevi burada e, Mesnevi biliyorsunuz değil mi? Mevlana Celaleddin Rumi'nin, dolayısıyla bu ifademiz kesinlikle doğru değil, kesinlikle yanlıştır. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi toplumda uyulması gereken görgü ve nezaket kurallarından değildir? A. Başkalarına ait eşyaları izinsiz kullanmamak. B. Akraba, komşu, arkadaş ve hasta ziyaretlerine önem vermek. C. Başkalarına ait fotoğrafları, özel bilgileri sosyal medyada paylaşmamak. D. Karşımızdaki kişiyle yüksek sesle konuşmak. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Karşımızdaki kişiyle yüksek sesle konuşmak, bu kesinlikle bir nezaket kuralı değildir. O yüzden bu yanlış oluyor. Devam ediyoruz. Edebiyatımızda dinin etkisiyle oluşan pek çok edebi tür gelişmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek oluşturmaz? A. Naat, B. Gazel, C. Münacat, D. Mani. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Mani. Bu din etkisinde olan bir e, eser değildir. Bunu da buradan söylemiş oldum. Gelelim diğer sorularımıza. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedesinin vefatından sonra koruyup gözeten, evini paylaşan ve aynı zamanda Hazreti Peygamber'in akrabası olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Süt annesi Halime, B. Amcası Hazreti Hamza, C. Dedesi Vehb, D. Amcası Ebu Talip. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Amcası Ebu Talip'tir. Bu onun e, dedesinden sonra korumasını alan e, kişidir. Gelelim son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in ailesi içindeki güzel davranışlarını örnek olarak gösterilemez? A. Hazreti Peygamber aile bireylerine yardım ederdi. B. Hazreti Peygamber aile bireyleri arasında ayrım yapmazdı. C. Hazreti Peygamber ailesini ilgilendiren konularda kendi karar verirdi. D. Hazreti Peygamber ailesine sevgi ve merhametle yaklaşırdı. Burası hangisi örnek olamaz? Tabii ki C değil mi arkadaşlar? Efendimiz kesinlikle her konuda ailesinden danışırdı ve onunla istişare ederdi. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle Peygamberimize ait bir davranış olamaz.
Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah beşinci sınıf ikinci dönem ikinci sınav sorularını da hep beraber çözmüş olduk. İnşallah gerçek sınavda hepimiz bu sınavdan tam yüz puanı alırız ve alacağımızı ben inanıyorum, inanıyorum zaten. Ee, videomuzu bitirmeden önce eğer bize destek için videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bir yorum yazarsanız çok seviniriz. Lütfen aynı zamanda videolarımızı WhatsApp, Twitter, Facebook, YouTube gibi tüm sosyal medyada paylaşın ve tüm arkadaşlarınız bunlardan da inşallah istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.